Birbirinden farklı x ve y pozitif tam sayıları için beş x sayısı bir tam sayının karesidir. on sekiz çarpı x eksi y sayısı bir tam sayının kübüdür. Buna göre x artı y toplamının en küçük değeri kaçtır? Pozitif tam sayılarsa bakın direkt şuradan x'in beş olduğunu anlamamız lazım. Çünkü başka hiçbir türlü bir sayının karesi olmaz. Her türlü buradaki beş üzeri bir işi bozacaktır. Bozmaması için x'in de beş olması lazım. Dolayısıyla x'i beş diyerek beş çarpı beşten yirmi beş olur. Yani beşin karesi olmuş olur beş x ifadesi x'e beş dediğimizde. Gelelim buraya. Burada ne var? on sekiz çarpı x eksi y ifadesi. on sekizi açarsak dokuz çarpı iki demek, yani üçün karesi çarpı iki. Burayı da beş eksi y olarak da yazabiliriz. Bu beş eksi y ifadesi, e, öyle sayılar olmalı ki üç üzeri iki çarpı iki ile çarpıldığında bir şeyin kübü olsun. E, bakıldığında buradan arkadaşlar dikkat edin. üç üzeri iki tamam ama bir şeyin kübü olması gerekiyorsa eğer üç üzeri üç elde etmemiz lazım. O yüzden bizim bir üç çarpanına ihtiyacımız var. Çarpı diyoruz. iki üzeri bir var. O zaman buranın da iki üzeri üç olması lazım. Bir şeyin kübü olacak sonuçta. Dolayısıyla bir de ikinin karesine ihtiyacımız var. Bunları çarparsak üç çarpı dörtten on iki gelir. Şimdi bakın arkadaşlar, beş eksi y'yi eğer biz on iki dersek y pozitif olmaz. Dolayısıyla bu, e, çarpanların herhangi bir tanesi negatif olmalı ki, önünde eksi olmalı ki y ifadesi pozitif gelebilsin. Yani aslında beş eksi y ifadesi eksi on iki eşit. Bir şeyin kübü negatif çıkabilir. O yüzden burada bir problem yok. O yüzden beş eksi y'yi on iki değil de eksi on iki eşitleyebiliriz. Çünkü sorunun kökünde x ve y'ye pozitif denildiği için. Dolayısıyla buradan y'yi bulmak istiyorsak eksi y'yi sağ tarafa, eksi on ikiyi de sol tarafa gönderelim. Y buradan on iki artı beşten on yedi gelmiş olur. X'e beş demiştik. Y'ye de on yedi dedik. E, toplarsak bunları yirmi iki olur. Cevabımız C şıkkıdır.